Radyomatik'teki bazı ayarlardan bahsedeceğiz. Evet, ayarların içerisinden ayarlara giriyoruz. RTÜK kayıtlarımızın nereye kayıt edileceğini ve ne şekilde kaydedileceğini buradan seçiyoruz. RTÜK kaydı için sekiz kilobit sekiz bin hertz yeterli. Bunun nereye kaydedileceğini C'nin içerisinde, deponun içerisine kaydediyormuş. Gerekirse bunu farklı bir klasöre kaydedilmesini sağlayabiliriz. Kaydın saat başını öneriyoruz. Saat başı otomatik olarak durdurulup tekrar başlatılması şeklinde bir kayıt seçeneği. Yarım saatte bir kayıt veyahut da direkt kendi elinizle manuel olarak kaydedip durdurmanızı sağlayan seçenek. Hiçbir zaman seçeneğini de kullanabilirsiniz. Önerdiğimiz saat başı seçeneği. Mix seçeneğinin içerisinde eserlerimiz eğer veri tabanında yok ise ne olacak? Veri tabanındaysa ne olacak? Onlara bir bakalım. Mix noktasından önce beş saniye önce, yani şarkının bitiminden beş saniye önce bir sonraki şarkıya başlasın anlamına geliyor. Bir sonraki şarkı başladıktan sonra biten eseri üç saniyede tamamen sıfıra kadar kıssın anlamına geliyor. Seç aç, sesin açılma süresi başlayan eserin sesini kaç saniyede tam ses seviyesine getireceği gösteriliyor. Bir saniyede ses tamamen açılacakmış. Reklamların kendi arasında mikselip mikselmeyeceği, bunu kullanabilirsiniz veya biz sıfır olarak kullanıyoruz. Veri tabanındaki eserler için veri tabanındaki eserlerimizin hepsi tam başlangıç ve tam bitiş noktaları hesaplanmıştır. Bunların tam bitiş noktasından bir saniye önce bir sonraki şarkının başlatılması ve hafif bir geçişin sağlanması seçeneği. Evet, sessizlik dedektörü eğer radyomatikteki şuradaki ses ibrelerinin seviyesi belli bir süre boyunca, mesela otuz saniye boyunca on seviyesinin altında kalırsa bir sonraki şarkı otomatik geçmesi için kullanılır. Şifre, ayarlara girerken şifre sorulması, aynı, aynı şekilde reklamlara girerken şifre sorulmasını istiyorsak buradaki şifreleme ekranını, ekranını kullanabiliriz. Ayarlara şifre koymasını, eski şifre şu an yok, yeni şifrenizi iki kere girdikten sonra uygula derseniz ayarlarınıza ve reklamlarınıza şifre koymuş olursunuz. Görüntünün ne şekilde olacağını belirleyebiliriz. Bu görüntü eğer size karmaşık geliyorsa standart seçeneğini kullanabiliriz. Uygula diyorum. Ve ekranımıza standart radyomatik şekli geldi veyahut da bayan arkadaşlar için lila seçeneğini de kullanabiliriz. Evet. Ben tekrar tekno seçeneğini kullanarak uygula diyorum. Ön dinleme seçeneğine bakalım. Yayının hangi ses kartıyla, ön dinlemenizin hangi ses kartıyla yapılacağını buradan belirleyebilirsiniz. Otomatik kayıt kısmına bakalım. Reklam <clears throat> program liste ile açıldığında otomatik olarak çalmaya başlasın. Diyelim ki bilgisayarınızın başlangıcına bir liste koydunuz. Bu liste ile bilgisayarınız açıldığı zaman otomatik olarak Radyomatik'in de bu listeyi çalmasını sağlayabilirsiniz.
Bu saat aralığında otomatik olarak otomatik programları çalıştır. Yani reklam aktif düğmesinin otomatik olarak bu saatler içerisinde aktif olmasını sağlayabiliriz. Bu saatlerin dışında da pasif olması seçeneğini kullanabiliriz. Aktif düğmesini kimsenin dokunmaması için bu düğmeyi kilitleyebilirsiniz. Program düğmesini de aynı şekilde kimsenin girip bakamaması için kilitleyebilirsiniz. Bu saat aralığında ses kayıt işlemlerini yapıp RTÜK kaydını yapabilmesi için kullanabilirsiniz. Aynı şekilde düğmeye kimsenin tıklamaması için düğmeyi kilitleyebiliriz. Otomatik fon, şarkılarımız bittikten sonra eğer bu düğme aktifse, şarkıdan sonra aktif, e, ara ver düğmesi aktif ise otomatik olarak şarkı biter bitmez fonumuz devreye girecek. Fon devreye girdikten sonra siz bir şarkıyı çift tıkladığınız zaman fonu otomatik olarak kısacak. Bu süreyi bir saniyede yapacağını gösteriyor. Liste ayarları. Biten şarkının rengi değişsin. Hemen bakalım. Listemizin içerisine şarkı attık. Çift tıklıyorum. Tabi otomatik jingle'ımız da devreye giriyor sürekli. Onu pasif duruma getirmek için hemen ayarlardan, pardon, jingle düzenle kısmından aktif seçeneği kaldırırsak tekrar girmeyecek. Evet, şarkılarımız çaldıkça gördüğünüz gibi renkleri soluklaşıyor. on eser sonra bu renklerin tekrar normale dönmesini sağlayabilirsiniz. Listedeki yazı büyüklüğünün değişmesini sağlayabiliriz. Şu an yazı büyüklükleri sekizmiş. Reklamlar devreye girdiğinde durdur düğmesi olsun mu olmasın mı? Reklamlarınız devreye girdiği zaman e, durdurulmamasını istiyorsanız bu kutucuğu kesinlikle kullanmayacaksınız. Eğer ki reklam çalarken aniden başka bir şey çalmanız gerekirse reklamları durdurabilmek için bu seçeneği kullanabiliriz. Reklamlarımızın ne şekilde gireceğini belirleyeceğiz. Reklamın saati geldiği zaman çalan şarkının bitmesini beklemesini veyahut da derhal seçeneğiyle saati gelen reklamın anında çalan şarkıyı direkt mixleyerek, tabii ki keserek yerine girmesini sağlayabiliriz. Silme sorgusu liste içerisinde bir eser silerken silmek istiyor musunuz diye sorması için kullanabiliriz. Biten eseri listeden otomatik olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Şarkı çalındıktan sonra otomatik olarak listeden atılması için bu seçeneği kullanabiliriz. Çalınan listesi bu alt kısımda gördüğümüz çalınan şarkıların hangi saatte çaldığını gösteren listenin gözükmesi veya gizlenmesi. Program kapanırken listeye kayıt et, açılışı otomatik olarak aç. Evet, bu görmüş olduğumuz liste eğer programı şimdi kapatırsak tekrar açtığımız zaman bu listenin tekrar ekrana gelmesini sağlayabiliriz. Bu seçeneği kullandığımız takdirde. Limiter, ses seviyelerinin düzenlenmesi için kullanabiliriz. Örneğin şu an seste bir patlama varsa bu patlamayı limiter'ı aktif ederek düzenleyebiliriz. Bu seçenek yine aynı şekilde ses seviyesi çok düşük olan şarkılar varsa onların da yükseltilmesi için kullandığımız bir seçenektir. Diğer seçeneğe bakıyoruz. Mikrofon aktif olunca otomatik yayın sesini kıs, ses seviyesi on sekiz olsun. Hemen o seçeneği de gösterelim. Mikrofon yönet diye bir seçeneğimiz var. Eğer yayında mikser kullanmıyorsanız, mikrofonu direkt miksere girmeyip de bilgisayara giriyorsanız konuşacağınız zaman mikrofon düğmesine basıyoruz.
Gördüğünüz gibi yayın sesi otomatik olarak kısıldı. Yayın sesi kısıldı. Şurada gördük. Tekrar